Evet arkadaşlar, şimdi beraber Uygur Türkçesi ile Köktürk Türkçesini bir karşılaştıralım. Şimdi bundan önceki dönem Köktürk Türkçesiydi. Şimdi ikinci dönem eski Uygur Türkçesi. Önce şunu arayalım. Biçim bakımından, ses bakımından muazzam farklar beklemeyin. Yapım ekleri bakımından da, çekim eki bakımından da üç aşağı beş yukarı aynı. O zaman biz Köktürk Türkçesi, Uygur Türkçesini ağız farklılığı gibi düşünsek bile yeter. Anlaştık mı? Hemen hemen benzer ki bunu göreceğiz. Sadece farkları belli başlıklar altında ancak böyle diyebiliriz. Bak, en önemli özellik Köktürk Türkçesinin karakteristik özelliği arkadaşlar palatal ne'dir. Neymiş arkadaşlar? Palatal ne? Bak, şu arkadaşlar palatal ne'dir. Yani hocam palatal ne derken ne istiyoruz? N'yi arası sestir. Mesela kötü anlamında anık, annik gibi. Koyun anlamında kon. Tamam mı? Aslında bu şu demektir. Anyık ya da kon. Anlaştık mı? Bu şekildedir. Yani bu neye arasında. Ders notunun bir tanesinde bu kon kan olarak geçmiş ama o kan başka bir şey arkadaşlar. Burada kon. Anlaştık mı? Uygur Türkçesinde bu ne ağzında palatal ne? Ne şeklinde? Anık kon. Kötü koyun şeklinde. Y ağzında Y şeklinde. Ayık koy. Tamam mı? Yani kötü ve arkadaşlar ne şeklinde? Koyun şeklinde karşımıza çıkar. Anlaştık mı? Birinci farklılık bu. İki. Tonyukuk abidesine has. Kelime başında B kullanılan bazı sözcükler vardı. Bun sıkıntı. Ben, ben. Bu da zaten neyi gösteriyordu? Oğuz Türkçesi özelliklerinin Tonyukuk'ta görüldüğünü. Geldik. Kelime başı bu. Uygur Türkçesinde bazı sözcüklerde M'dir. Mesela burada bun değil mun, ben değil men. Anlaştık mı? Demek ki bu aslında hani iki tane Türkçenin farkı değil de Tonyukuk'la arasındaki fark gibi düşünebiliriz. Bak.
Söz başı ve söz ortası B. Arkadaşlar Uygur Türkçesinde bakın arkadaşlar V'ye dönüşür. Bak. Yabız, Yavuz. Sap, sav. Sup, su. Dişler arası V'yi görüyorsunuz değil mi? Sevilmek, sevinmek. İleriki dönemlerde normal V'ye doğru gidecek. Tamam. Geldik buraya dördüncüsü gelecek zamana. Bak Kök Türkçe'de gelecek zamanı ki en çok daçıydı değil mi? Mesela sepdeçi men gibi seveceğim. Çığ olumsuzlarda e, sık da kesin gelecek zamanda kullanılıyordu. Türk budun ölsikin. Türk milleti öleceksin şeklinde. Arkadaşlar özellikle runik harfli ırk bitikte karşımıza çıkan, runik harfli ırk bitikte karşımıza çıkan ne vardır gençler? Gay. Gay artık burada karşımıza ne yapacak? Çıkacak. İleriki zamanlarda artık arkadaşlar yerleşecek olan gay burada çıkacak. Anlaştık mı? Evet. Geldik Kök Türkçesi Uygur Türkçesinin beşinci farkı. Bak. Arkadaşlar Kök Türk Türkçesinde da iki şekilde karşımıza çıkmıyor muydu? Nasıl çıkıyordu hocam? Gençler da hem arkadaşlar bulunma durum eki oluyordu. Hem de ne oluyordu arkadaşlar? Ayrılma ya da arkadaşlar çıkma durum eki oluyordu. Yani çıkmanın yerine biz burada da'yı karşılıyorduk. Tamam. Burada bulunma yerine daha karşılanıyor. Artık asıl bir çıkma haleki var. Dın. Artık asıl çıkma haleki var. Dın. Mesela evdin. Evden. Barktın. Barktan. Yine evden şeklinde karşımıza çıkacak. Anlaştık mı? Peki dan. Dın sürekli kullanıldı. Bak dan yok. Dın var. Peki hocam danın kullanımı kısmen devam eder mi? Hiçbir zaman bir dilden öbür dile geçiş tak diye bıçak gibi olmaz. O yüzden bazen karşımıza çıkar. Anlaştık mı? Evet. İlgi durum eki hatırladınız mı? In da vardı, nın da vardı. Artık burada ilgi durum eki tamlayan eki tamlamanın arasında sadece nın. Mesela ben burada ını da kullanıyorum. Bakın. Bodun ın şeklinde kullanılıyordu. Artık burada nın, ilik, nin. Gördük mü? Evet.
Çokluk eki lar Kök Türkçe'de sadece insanla alakalı sözcüklerde kullanılıyordu. Mesela kişiler, insanlar. Gördük mü? Ama burada artık insan falan değil, her sözcük. Kuşlar, köller, göller ve kuşlar derken cansız ya da hayvanları gördüğümüz gibi karşılıyor. Tamam mı? Mak, isim fiili tek örnekle yaşıyordu. Armakçı, yani armak aldatmaktı. O zaman burada aldatıcı, hilekar şeklinde makta yaşıyordu. Artık burada yaygın bir isim fiil. Tarımak, çift sürmek, tarla sürmek. Kazganmak, kazanmak. Nasıl yaygınlaştığını hep beraber gördük mü? Zaten tarımak diyorsa da tarımın başladığını Uygur Türkçesinin kanıtıdır. Kök Türkçe'de zamirlerde durum ekleri üst üste gelmemeye gayret ederken Uygur Türkçesinde bazen üst üste gelerek bir yığılma karşımıza çıkabilir. Bak, sizine gördün mü? Sizin e. Bizine gördün mü? En güzel örneği de muntata. Gördük mü? Muntata derken bakın iki tane daha üst üste ne yapmış? Gelmiş. Anlaştık mı? Kök Türkçenin karakteristik bir özelliği vardı. İkinci şahıslarda nazan ile G nöbetleşiyordu. Bak geldin derken keltin desem ne oluyordu? Keltik desem ne oluyordu? Değil mi? Türk budun önsikin, Türk budun önsikik. Değil mi? Oluyordu. Ama burada artık G kullanımdan kalktı. Nazan ne tek başına kullanılıyor. O zaman ne diyeceğim? Keltin. Özellikle Y ağzında. Tamam. Geldik on bir. Fiillerin üçüncü çoğul şahıs çekiminde lar yoktu. Mesela ben gittiler demek istediğimde bardı diyordum. Hem üçüncü tekil hem üçüncü çoğul aynen bu diyordum. Lar yoktu. Ama Uygur Türkçesinde var kardeş, var. Adam gittiler dediği zaman, adam gittiler diyeceği zaman bardılar. Gördüğümüz gibi lar adam kapı gibi ne yapıyor? Kullanıyor. Geldik. Kök Türkçe'de olmayan yuk, bir dur, yuk ekli belirli geçmiş zaman burada nedir gençler? Vardır. Artık yuk ekli bir belirli geçmiş zaman ekiyle karşımıza var. O zaman bakın ben burada sadece geçmiş zaman, belli geçmiş zamandayken burada d da var, yuk da var. Bakalım.
Bayuk sen bağladın. Karıyuk biz ihtiyarladık. Değil mi? O yuk ekli belirli geçmiş zamanda gördüğünüz gibi sen ve biz gibi zamir kökenli menşeili şahıs ekleri ile bal gibi ne yapılır arkadaşlar? Çekimlenir. Anlaştık mı? Sar on üç Kök Türkçe'de zarf fiil ekiyken Uygur Türkçesinde şart kipi. Hem de zamir kökenli şahıs ekleriyle çekimlenir. Bak bu önemli. Çünkü ilerleyen zamanlarda bunu arkadaşlar iyelik kökenli şahıs ekleriyle çekimlenecek. Bak bar sar men gitsem gördük mü? Bir zarf fiil eki şart kipi dönüştü. Önemli bir ayrım. Arkadaşlar burada yok. Sadece runik harfle yazıldığı için karşımıza ırk bitikte çıkan burada gılı gili sıfat fiil eki vardır. Anlaştık mı? Yani ögli düşünen, açıklı açan. Gördük mü? Yani burada yok, burada var diyebilirsin. Hocam kök Türkçe'de neden anlattınız o zaman gılı giliyi arkadaşlar? Sebebi şuydu arkadaşlar. Hani ırk bitikte olduğu için, runik harfli yazıldığı için orada göstermiştim. Yani şöyle de diyebilirsin. Kök Türkçe'de yoktur. Uygur Türkçesi de vardır. O da ırk bitiktedir. Yani kök Türkçeyi ırk bitiği kök Türkçenin içinde sayarsan da arkadaşlar. Ama Uygur Türkçesiyle yazılmıştır. O yüzden burada yoktur, burada vardır diyebilirsin. Hatta gılıgili ırk bitikle özdeşleştir kendi kendine. Olay tamamlansın. Gelecek zaman sıfat fiili ki burada sıkken. Bakın burada yeni bir ek guluk. Al sana önemli bir özellik. Tuyguluk yol. Duyulacak yol. Bulguluk et. Elde edilecek mal. Değil mi? Evet. Şimdi kök Türk Türkçesinde olmayan yine çok önemli bir özellik. Gul ya da guluk kerek ya da mış kergekle gereklilik biçimleri artık vardır. Anlaştık mı? O zaman şu karşılaştırmayı beraber şöyle bir yapalım. Etrabe geniş açıdan bir alsın. Kök Türkçe'de palatal ne? Değil mi? Uygur Türkçesinde N ve Y ağzına dönüşür. Anık. Anık, ayık. Geldik. Tonik'te kelime başı B, Kök Türk Türkçesinde ve diye Uygur Türkçesinde, Kök Türkçesinin diğer metinlerinde Uygur Türkçesinde M şeklindedir. Munmen. Söz başı ya da söz ortası B, burada dişler arası V. Yabız, yabız. Gelecek zaman daçı çı sık, daçı çı sıkın yanında farklı özellik olarak da gay karşımıza çıkacak ırk bitikte. Ayrılma halekinin yerine bulunma haleki dağ karşılıyordu. Burada artık dın. Ama dağlar kısmen var. İlgi durum eki ın nınken kök Türkçe'de, Uygurca'da nın.
Çokluk eki lar Köktürkçe'de sadece insanlar için kullanılırken burada lar Uygur Türkçesinde hepsi için kullanılır. İsim fiil eki mak sadece armakçıda yaşarken mak artık yaygın bir isim fiil, tarımak ve kazganmak, çift sürmek ve kazanmakta geçer. Zamirlerde durum ekleri üst üste gelmezken muntata örneğine bakın üst üste gelmiş. Köktürkçe'de N G nöbetleşmesi varken Uygur Türkçesinde yok, sadece nazar N var. Fiillerin üçüncü çekim için lar yokken bardı demek gittiler anlamındayken burada baldılar özel var. Köktürkçe'de herhangi bir şekilde arkadaşlar sadece d ile belirli geçmiş zaman karşılıyorken burada d'nın yanında yuk da karşımıza çıktı. Bayuk sen yani bağladın anlamında zamir kökenli şahıs ekleriyle çekimlendi. Köktürk Türkçesinde sar zarf fiilken Uygur Türkçesinde artık şart gibidir. Yalnız bir şeye dikkat, zamir kökenli çekimlenecek. Arkadaşlar bu dönemde gılgili sıfat fiili nerede kullanılır derseniz ırk bitikte var. Gelecek zaman sıfat fiili sıkken burada artık guluk var. Arkadaşlar tuyguluk yol, duyulacak yol, bulguluk edler, elde edilecek mallar. Köktürkçe'de olmayan burada olan bir gereklilik biçimi var. Gulguluk kergekle, mış kergekle sağlanır. Burada arkadaşlar kergek bizim için önemli bir ayırt edici unsurdur. Anlaştık mı? on altı maddede Köktürk ve Uygur karşılaştırdık mı? Evet. on altı maddelik işimiz bitti. Şimdi bundan sonraki videoda arkadaşlar şu Köktürkçeden sonra Uygurca'da arkadaşlar N ağzı ile Y ağzını elimize alalım. Bir bakalım, inceleyelim. Anlaştık? O zaman arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.